Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çoğumuzun çok sevdiği tarhana çorbası videosu hazırladım. Yalnız bu tarhanayı sütlü olarak yaptım. Sizler de daha önce denemediyseniz bu tarifle denemenizi tavsiye ederim ve lafı hiç uzatmadan yapım aşamasına geçelim. İlk önce toz tarhanamı kaseme yedi yemek kaşığı olacak şekilde alıyorum. Sizler tabii ki kişi sayınıza göre azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. yedi yemek kaşığı tarhanamı kasemin içine ekliyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı soğuk süt ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre klasik su bardağı. Tarhanamın biraz güzelce erimesi için bu şekilde çırpma teliyle karıştırıyorum ve kenarda yarım saat sütün içinde tarhanamı dinlenmeye alıyorum. Tarhanayı pişirmek için tencereme beş altı yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Yarım yemek kaşığı kadar tereyağımı da ekliyorum. Sizler dilerseniz tereyağlı sevmiyorsanız eklemeye de bilirsiniz. Ben tarhana çorbasını tereyağı az da olsa ekliyorum. bir yemek kaşığı dolusu biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası kullanıyorum. Benim biber salçam birazcık çok fazla yoğun olduğu için az ekledim. Sizler daha çok salçalı ve kırmızı seviyorsanız çorbanıza salça miktarını çoğaltabilirsiniz. Kavurmuş olduğum salçalarımın üzerine bir tatlı kaşığı dolusu kuru nane ekliyorum. Kuru naneyi bu aşamada ekliyorum. Çok az kokusu çıkana kadar kavuruyorum kısık ateşteki arkadaşlar, nanemin yanmaması için. Bu arada tarhanamla sütümü tekrar çırpma teliyle karıştırıp tencereme alıyorum. Çok az su ekleyerek tekrar kasemin içinde kalan tarhanamı da tencereme bu şekilde aktarıyorum. Tarhanamı tencereme ekledikten sonra üzerine üç diş ezilmiş sarımsak ekliyorum. Sarımsak kesinlikle tarhanaya çok yakışıyor. Sizler de seviyorsanız bu aşamada ekleyebilirsiniz. Birkaç kez karıştırıp üzerine soğuk suyumu ekliyorum. Toplamda tarhana çorbam için altı su bardağı klasik iki yüz milimlik su bardaklarıyla su ekledim. Tabii ki sizler çorbanızın istediği koyuluk kıvamına göre su miktarını ayarlayabilirsiniz. Benim yedi kaşık tarhanam için altı su bardağı su yeterli geldi. Koyulaşana kadar ilk başta çırpma teliyle, sonrasında güzelce karıştırdıktan sonra tahta kaşıkla kaynayana kadar çorbamın başından ayrılmadan bu şekilde kaynattım. Ve kaynamaya başladıktan sonra arkadaşlar üzerine tuzunu ekliyorum. Benim salçam da tuzlu olduğu için çok fazla tuz eklemesi yapmayacağım. Sizler de kendi damak tadınıza göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz.
Sütlü tarhanaya yarım çay bardağı kadar arpa şehriye veya tel şehriye de ekleyerek daha güzel değişik bir lezzet ortaya çıkarabilirsiniz. Kaynamaya başlayan tarhanamın kapağını da kapatıyorum. iki üç dakika kısık ateşte kaynattıktan sonra biraz dinlenmeye bıraktım ve şimdi servis yapmadan önce sizlere de kıvamını göstermek istiyorum. Tarhana bizim kültürümüzde çok sevilen çorbadır. Her zaman normal klasik tarhana yaparız. Eğer daha önce sütlü denemediyseniz tabii ki ben de çoğunlukla klasik olarak tarhana yaparım. Arada bu şekilde sütlü olarak da yapıyorum. Evimizde de sevilerek içilen bir çorba oldu. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.